Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere Halep kahkesi tarifim ile geldim. Öncelikle bir ön mayalama işlemi yapalım. Burada iki su bardağı sütüm var. Sütümün yarısını şöyle bir bardağa boşaltıyorum. İçerisine sekiz yemek kaşığının yarısını, dört yemek kaşığını buraya ilave ediyorum. Sütümüze dört yemek kaşığı şekerimizi ilave ettik. Şimdi içerisine bir paket yaş mayamızı şöyle parçalayarak ilave edelim. Bunu bu şekilde bir karıştırıp on dakika bekletip ön mayalama işlemi yapıp mayamız aktifleştiğinde bütün malzemelerimiz ile buluşturalım. Üzerine bir kapak kapatıp on dakika ma- mayamızın aktifleşmesini bekliyoruz. Halep kahkemiz için mayamız aktifleşti. Hatta şu an bakın kabardı, köpürüyor yani. Kabımıza boşaltalım. Mayamızı kabımıza koyduk. Şimdi üzerine kalan şekerimizi ilave edelim. Ve iki adet yumurtamızın akını içerisine, sarısını da üzerine. Kalan sütümüzü de içerisine ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımızı da üzerine ilave edelim. Unumuzu da kontrollü bir şekilde üzerine ilave ediyoruz. Yaklaşık yedi su bardağı un kullanıyorum ben bu ölçüler için. Üzerine iki tatlı kaşığı mahlebimizi, bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ediyorum ve yoğuruyorum. Hamurumu istediğim şekilde kıvamda yoğurdum. Bakın elime hafif yapışan bir hamur elde ediyorum ve kabıma şöyle koyuyorum. Elimiz hafif ele yapışacak, hamurumuz elimize hafif yapışacak derecede olmalı. Üzerine streç ile kapatıp bir bez ile kırk beş dakika mayalamaya bırakıyorum.
kırk beş dakika mayalanmaya bırakabiliriz hamurumuzu. Hamurumuz yaklaşık kırk beş dakika bir saat mayalandı ve o kadar güzel kabardı ki şimdi şöyle önce bir mayasını alalım. Şöyle bir hamurumuzun havasını alalım. Maya kokusunun çıkmasını sağlayalım. Elimize hafif yapışan bir hamur. Hamurumuzu şöyle eşit olacak şekilde bölelim. Kahkelerimiz için hamurumuzdan küçük bir parça alalım. Şöyle elimizle yayvan şekilde açalım. Şimdi bunu şu şekilde birleştirelim. Kalp şeklinde birleştirelim. Bu şekilde birleştiriyoruz. Küçük bir parça daha alıyorum. Yine aynı şekilde açıyorum. Ve etrafına şu şekilde doluyoruz. Yağlı kağıt serili tepsimize bu şekilde kahkelerimizi dizelim. Şu şekilde açalım.
Kahkelerimiz hazır. Şimdi üstüne bir örtü örtelim ve otuz dakika tepsi mayasının gelmesini sağlayalım. Halep kahkemizin üzerine ayırdığımız iki adet yumurta sarımızın içerisine bir tatlı kaşığı pekmezimizi, bir tatlı kaşığı yoğurdumuzu ve bir tatlı kaşığı da sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Ve bunu şöyle bir çırpalım. Ve bu malzemelerimizi şöyle bir çırpıyoruz. Ve hamurumuzun üzerine bir fırça yardımıyla sürelim. Tepsimizin altına da bir kase su koymayı unutmayın. Üzerinin yumurtası da hazır karışımımız. Tepsi mayası gelen kahkelerimizin üzerine çok güzel kabardılar. Yumurta sarımızı her yerine gelecek şekilde sürelim. Üzerini çok bastırıp hamurumuzun havasını söndürmememize dikkat edelim. Bolca yumurta sarımızı sürdük. Şimdi üzerine bolca susam atıyoruz. Çünkü bu, e, lezzete susam çok yakışıyor. Bol susamlı oluyor. Önceden ısıttığımız yüz doksan derecelik fırında yaklaşık üstü kızarana kadar pişirmeye gönderelim.
Halep kahkelerimiz şu an fırından çıkardım. Çok sıcaklar, gerçekten çok güzel pişmiş. Ve şu an mutfağımdaki o kokuyu size gönderebilmeyi o kadar çok isterdim ki sizler de bu tarifimi evde yapın mutlaka. Ve dışarıda asla o kadar pahalıya almaya gerek yok yani. Evde çok az bir malzemeyle bir tepsi dolusu Ramazan kahkemiz hazır. Şimdi sizlere iç kısımda biraz soğuduktan sonra göstereyim. Bu nefis bir şeyi ne anlatabilirim ne de göstermekle yetinebiliriz. Gerçekten sizler de bu tarifi deneyin. Bayılacaksınız bu lezzete. Hele kokusu, evimi saran kokusu ayrı bir güzel. Bol susamlı nefis bir şey yani, başka hiçbir şey demiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerimden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.